Erişilebilir iPhone'cular herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir anlatımla sizlerleyim. Ben sizlere daha önce ElevenLabs Reader uygulamasını anlatmıştım. Biz burada metin kitaplarımızı insan sesiyle dinleyebiliyorduk. Şimdi de bu uygulamanın internet sitesindeki bir özelliği göstereceğim. Elimizdeki bir metni bu site aracılığıyla sese çevirebiliyoruz.
Referans.
Bunu nasıl yapabiliriz bakalım şimdi. Ben siteye giriş yaptım. Google hesabımla giriş yaptım. Onu söyleyeyim. Site İngilizce. Bize burada belli bir kredi veriyor ilk olarak. Daha sonrası ücretli. Onu söyleyeyim baştan. Ama YouTube'la ilgileniyorsanız ya da işte Instagram'da Reels videoları sıkça gönderiyorsanız metinlerinizi buradan sese çevirip gönderebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi ben siteye giriş yaptım. Şöyle kısaca bir göstereyim.
Open sidebar, düğme, başlık, referans noktası.
Bizim çoğu işlerimiz bu Open Sidebar dediği yerle olacak.
Home, başlık düzey üç.
Home, şu anda ana sayfadayım. Ben Open Sidebar'a tıklayayım.
Open sidebar, düğme, başlık, close sidebar, düğme.
Close Sidebar.
Skip to ElevenLabs logo, home, gidilen, voices, gidilen, bağlantı.
Voices dediği yerden arkadaşlar ses indiriyoruz. Şöyle tıklayalım.
Voices, gidilen, bağlantı.
Dediğim gibi buradan ses indiriyoruz.
Voice type, birleşik giriş kutusu, list, seçili, all, tab, voice type, search my voices, üç nokta. Metin alanı, ana içerik, referans noktası.
Buraya tıklıyoruz. My dediği yere arkadaşlar.
Metin alanı, düzenleniyor, ana içerik, referans noktası, search my voices, voice type, birleşik giriş, metin, Fatma Aykın yok, notify, met, Fatma Aykın yok, notify, my voices, voices, başlık düzeyi üç, my voices, açılı düğme, açılı menü.
Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. My dediği yere.
My voices, menü öğesi.
My Voices.
Library, menü öğesi.
Daha sonra Library'e tıklıyoruz, kütüphanemize.
My voices, açılı düğme, açılı menü. Notifications, Fatma Aykın yok, search all voices, düğme. More filters, açılı düğme, sorgu kutusu açılı menüsü.
More Filters. Buraya tıklayacağız arkadaşlar. Bize seçim kutusunu açmış olacak.
Trending, birleşik giriş kutusu, list, language, voices düşey satır ile any, birleşik giriş kutusu, liste kutusu açılır menüsü, içerik, any.
Any'ye tıkladık.
Arabic.
Buradan Türkçeyi bulacağız.
Turkish.
Turkish duyduğunuz gibi.
Loading, üç nokta. Sona git, ana içerik.
Burada Türkçe sesleri duymuş olacağız arkadaşlar. Türkçe sesler burada. Yoksa İngilizce sesler gelmiş olur. Buradan istediğimiz sesi indirebiliyoruz. Bize üç tane ses hakkı veriyor. Ben üç taneyi indirdim. O yüzden şu anda indirme yapamam ama sadece göstermek istiyorum sizlere.
Fatih Yıldırım.
Şimdi Fatih Yıldırım diyor mesela.
I am Turkish Energetic Male Voice with A to My Voices. Düğme.
Etim My Voices dediği yere tıkladığımda inecek.
View details for Fatih Yıldırım. Asya Aydın Özkan Play Asya Aydın Özkan Yan. Türk Asya Aydın Özkan Play düğme.
Play dediğinde de oynatabilir, sesi dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası bu şekilde. Buradan sesleri indirebiliyorsunuz. Dediğim gibi ücretsizlerde üç tane ses indirebiliyorsunuz. Şimdi buradan geri diyelim.
İleri, soru, geri, düğme. Colin Assistant. My Voices, açılı düğme, açılı Voices, Open Side, End Call, Open Sidebar, düğme, başlık, referans noktası.
Open Sidebar'a geri tıklıyorum.
Safari, sayfa menüsü, düğme, Create a Voice, açılı düğme, ElevenLabs logo, gidilen, Home, gidilen, Voices, Create a Voice, Playground, baş, Text to Speech, gidilen, bağlantı, liste başlangıcı.
Text to Speech. Bizim işimiz burada arkadaşlar. Metinlerimizi buraya yapıştırıyoruz. Buradan seslendiriyoruz. Şimdi buraya tıklıyorum.
Text to main, text to speech, düşey satır ElevenLabs. Merhaba.
Şimdi ben buraya daha önce merhaba diye bir şey yazmışım metin alanına.
Select Voice Doga, açılı düğme, sorgu kutusu açılı menüsü.
Bakın burada da hemen yanında kimin seslendireceği yazıyor. Ben Doğa'yı seçmişim. Doğa'da durmuş.
Settings, açılı düğme, sorgu kutusu aç, Select Voice Doga, açılı düğme, sorgu kutusu açılı menüsü.
Mesela Doğa'yı değiştirmek istiyorum diyelim.
Metin alanı, düzenleniyor. Search Voices, üç nokta. Karakter modu, ekleme noktası başta.
Doğa'nın üstüne tıkladım. Şimdi burada seslerimi göreceğiz.
Metin alanı, düzenleniyor. Metin alanı, düzenleniyor. Metin alanı, all, düğme. Search Voices, all, düğme. Recently, Voice Library, Professional, Default. Professional Cavit, Professional Cavit P, Energetic, Dynamic, Professional Cavit P, Energetic, Dynamic, Fast Page Perfect for Social Media, Professional Cavit P, Energetic, Dynamic, Fast Professional.
Mesela ben şimdi Cavit'i seçtim arkadaşlar. Burada üç tane sesim vardı. Cavit'i seçtim. Şimdi buradan metin alanına geri gidelim.
Premade Daniel Play Daniel Search Voices, üç nokta. Yenile, düğme. Bitiş. Geri, düğme.
Buradan bir geri diyelim.
Collins Voices düşey satır ElevenLabs. Yenile, düğme. Search My Voices, Voice Type, Search, Fatma I, Notification, My Voices, açılı, Voices, Open Sidebar, düğme, Close Sidebar, düğme.
Open Sidebar'a bastım.
Text to Speech, gidilen, bağlantı, liste Close Sidebar, düğme, Text to Speech, başlık düzey üç.
Text to Speech'a geri geldim. Şimdi burada metin alanına tıklayalım.
Merhaba. Main text area, birden fazla satırlı metin alanı, düzenleniyor, ana içeriği.
Şimdi buradaki merhabayı silelim.
Sil. Sil. A. D. E. L. E. M.
Daha önce kopyaladığım bir şeyi yapıştırayım.
Boşluk. Karakter yanlış yazı düzenle, yapıştır. Ben erişilebilir iPhone'cular platformunun yöneticilerinden Fatma Aykın, yapıştır.
Şimdi bitti diyeceğim. Q'nun yanında bitti var.
Bitti, düğme. Bitti. Main text area, birden fazla satırlı metin alanı, ana içerik, referans noktası, G ben erişilebilir iPhone'cular platformunun Generate Speech Shift Enter, düğme.
Şimdi bunu oynatacağım. Bu oynat demek.
Loading, soluk.
Giben erişilebilir iPhone cular platformunun yöneticilerinden Fatma Aykın.
Evet, duyduğunuz gibi bu şekilde seslendiriyor. Şimdi bunu download diyerek de dosyalarıma indireceğim arkadaşlar.
Download audio, düğme.
Duyduğunuz gibi download audio var aşağıda. Buna tıklıyorum ve dosyalarımı indiriyorum.
Download audio, uyarı, ElevenLabs alt çizgi iki bin yirmi beş sıfır beş sıfır sekiz T on bir alt çizgi on yedi, kapat, düğme. İndir, düğme.
İndir diyorum.
İndir, download audio, düğme.
Bunu dosyalardan bulabiliriz.
üç virgül dokuz yüz on beş credits remaining, üç virgül dokuz yüz on beş credits remaining.
Şu anda iniyor. Bunu daha sonra dosyalardan alıp istediğiniz bir yerde paylaşabilirsiniz. Şimdi gidip bakalım indirilenlere gelmiş mi?
Fazlası, ara, arama, dikte et, düğme. ElevenLabs alt çizgi iki bin yirmi beş sıfır beş sıfır sekiz T on bir alt çizgi on yedi alt çizgi kırk altı alt çizgi Cavit, kopyala.
Duyduğunuz gibi buraya inmiş arkadaşlar. Şimdi ben size son olarak da bu uygulamada şunu göstermek istiyorum. Dediğim gibi üç tane ses seçebiliyoruz. Diyelim ki siz o üç sesten bir tanesini beğenmiyorsunuz ve yerine başka bir ses indirmek istiyorsunuz. Bir tanesini silmeniz gerekecek.
Ana ekran, Safari.
O silme işlemini de göstereyim.
Safari, adres, ElevenLabs nokta io, metin alanı, G ben erişilebilir iPhone'cular platform, Fatma Aykın yok, notifik, text to, open sidebar, düğme, başlık, close sidebar, düğme.
Open Sidebar'a bastım.
Skip to, ElevenLabs, home, home, gidilen, voices, voices, gidilen, bağlantı.
Voices'a geri geliyorum. Buradan biliyorsunuz ses indirmiştik.
Voices, voices, gidilen, bağlantı.
Şimdi buradan Community seçeneğini seçeceğiz.
My Voices, Notifications, Fatma Aykın yok, Search My Voice, Voice Type, seçili, All, Tab, Personal, Tab, Community, Tab. Seçili, Community, Tab.
Community, bunu seçtik. Burada
Cavit P, Energetic, Dynamic, Fast Page Perfect for So, Energetic, Dynamic, Speech Synthesis, bağlantı. View Details for Cavit P, Energetic, Dynamic, Fast Page Perfect for Social Media, düğme.
mesela Cavit'in seçeneklerini okuttum. V ile başlayan seçenek bizim silme seçeneğimiz arkadaşlar. Buraya basarsak bu sesi silebiliriz.
Gözde Arıkan Play Gözde Arıkan Young Turkish Girl with a Soft, Pleasant and Natural Tone.
Bu da Gözde Arıkan.
It's ideal for Night, Gözde Arıkan, Play, düğme.
Oynat.
Gözde Arıkan, Young Turkish, Speech Synthesis, View Details for Gözde Arıkan, düğme.
We do dediği yerden de yine tıklayarak bu sesin silme seçeneğine ulaşabiliriz ve daha sonradan My dediği yere tıklayıp Library'e gidip yeni bir Türkçe ses indirebiliriz. Benim bu siteyle ilgili şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka anlatımlarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.